Merkez Bankası enflasyon raporunu açıkladı. Enflasyon raporunda 2026 yılı için beklenen %16'lık enflasyon beklentisini korudu. Yine %16 gelecek diye bekliyor. Ama tabii ki 2025 yılı için olan %27'lik beklentisini %32'ye çekti. Çünkü zaten bir ay kaldı. %32'nin altında olmayacağı hemen hemen aşikar diyebiliriz. Burada bir güncellemeye gitti. Tabii ki gıda enflasyonu da biraz daha yükselecek beklentisi %17'den %18'e çıkarmıştı beklentisini 2026 yılı için. Bunun yanı sıra enerji tarafında petrol varil fiyatını 60'dan beklentilerde 69 dolara düşürdü. Ama şu var, evet, petrol varil fiyatlarında şu an bir düşüş söz konusu. Örneğin Rusya OPEC artının kotasının altında ama yine de üretimini arttırmaya devam ediyor. Farklı ülkelerden de üretim artışı ve Brent petrolün veya normal her türlü petrolün varil fiyatının aşağı düşmesini sürdüğünü söyleyebiliriz beklentisinin. Ancak şu var, Venezuela tarafında işler biraz kızışıyor ve ciddi bir üretici Venezuela'da olabilecek bir Amerika'nın herhangi bir müdahalesi Brent petrolün ve dünyadaki diğer petrol türevlerinin, örneğin WTI gibi bunların fiyatını etki edeceği aşikar. İster istemez biz de bundan negatif yönde etkilenebilir ve petrolün varil fiyatındaki yükselişle birlikte enerji maliyetlerimiz artabilir. 2026 yılı için beklenen %16'lık enflasyondan maalesef ki uzaklaşabiliriz. Bu beklenti hala canlı ve her an değişebilir. Herkese çok teşekkür ediyorum. 7 Kasım akşam suyundaydık.